Milyonlarca emekli yeni yapılan düzenlenmelerden sonra zamlara ilişkin rakamların açıklanmasını bekliyor. Peki refah payı belli oldu mu? Ekonomi piyasalarındaki dalgalanmalar ve ani fiyat artışları sebebiyle düşük gelir grubundaki emekli kesimin maddi koşullarını göz onunde bulundurarak bir dizi düzenlemeye gidildi. SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin yaşam standlarının yukarı çekilmesi hedefleniyor. Bu reformlar arasında en çok konuşulan ise seyyaen ve refah payı zammı olarak öne çıkıyor. Yeni yılla birlikte gelen reformlar emeklilerinde beklentilerini arttırdı. Ocak ayının gelmesiyle birlikte emekliler konuya ilişkin açıklamaları yakından takip etmeye başladı. SSK ve Bağ-Kur emeklilerine sadece enflasyon artışı beklenmiyor. Ancak bir reform olacak. Bu kapsamda iki değerlendirme bulunuyor. İlkine göre, emeklilerin enflasyon zammı refah payı ile artırılabilir. Öte yandan emeklilerin zam oranlarının %50 seviyelerine ulaşması bekleniyor. Taban aylık yöntemi. Ayrıca, söz konusu güncellemelerde ikinci formül de taban emekli aylığına yönelik, bu kapsamda halen 7.500 lira olan en düşük emekli aylığı ödemesinin artırılması bekleniyor. Burada da 10.000 lira seviyesi konuşuluyor. Söz konusu iyileştirmenin de 3 Ocak tarihinde açıklanması bekleniyor. Refah payı ve taban aylık artışı yasa ile sağlanacağı için, hazırlanacak düzenleme hızla meclise sevk edilecek.